Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir challenge yapacağız.
Sağlıklı
ve abur cuburlar.
Hangimiz hangisini yiyeceğiz?
Taş, kağıt, makas yapalım.
Taş, kağıt, makas. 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 Tamam, o zaman ben abur cuburları yiyeceğim, sen de sağlıklıları yiyeceksin.
Ama öyle demedik ki.
Evet. Tamam. Kaybeden abur cuburları,
ben de sağlıklıları yiyeceğim.
Hadi açalım neler varmış. <gasps> Çok güzel.
Abur cuburlardan marshmallow,
mandalina, muz,
çikolatalı ıslak kek,
Yulaflı yoğurt.
Son olarak da bana süt dilimi.
İçecekleri unutmayalım. Çilekli süt.
Bana da şeftalili soğuk çay.
Tabii ki de bunların hepsini tek tek açıp yemeyeceğiz. Hepsiyle bir şey hazırlayacağız.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hemen açıp yapalım. Burada yulafları var. Burada da kaşığımız var. İlk olarak yoğurdunu çıkarıp kaba koyalım. Hemen içine dökelim kabımızın.
Ben de ilk başta kekimi açıp başlayacağım.
Şimdi yoğurda yulafını ekleyelim.
Ben bunlarla ne yapacağım? Buldum.
Şimdi muzumuzu soyup bunların üstüne koyalım. Şimdi bunu keselim güzel bir şekilde. Hey, mızıkçılık yapma.
Hadi yapalım.
Şimdi muzları koyalım.
Ve son olarak marshmallow.
Bunu ne yapsam, bunu ne yapsam? Aa. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Sağlıklı yoğurdumu karıştırayım ben.
Doğa mandalina var. Bak benimki bitti.
Tamam, onu da kullanırım, sorun yok. Bundan da bir dilim alıp koysam hiçbir şey olmaz. Kullanmış oluyorum. Ve tamamdır, benimki bitti. Şimdi yiyelim.
Sonunda bu anı bekliyordum. Aa.
Şimdi benimkine geçelim. Tadı çok güzel. Benimkinden de denemek ister misin?
Olur.
Hadi.
Çok güzel.
<laughs> Ben de seninkini deneyeyim o zaman.
Tamam. O zaten
Bunun da tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, biz sağlıklı vs abur cubur yaptık. Ve eğer videomuzu sevdiyseniz kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.